Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, okulun ilk günü okul çantamda ne olabilir, neler götürmeliyim, bunların hepsini göstereceğim. Benim kendi fikrimle birlikte göstereceğim. Yine standımız bu şekilde. <laughs> Evet, ilk olarak benim burada bir çantam var. Bunu Carrefour videomda göstermiştim. Gör, izlediyseniz Kinetix'in böyle bir çantası. Yeni aldım bu sene. Bu şekilde. Arkadaşlar bu çantayı aslında şöyle aldım. Benim Nike'ın bir çantam var aslında. Nike'ın bir çantası var bende yeşil bir şekilde. Kocaman, bundan biraz daha büyük enine. Ee, ama ben o çantanın fermuarını yanlışlıkla koparttım. Babam da onun fermuarını diktirecek. O diktirene kadar bununla falan gideceğim yani. Böyle gideceğim işte. Onları karışık takıp artık. Bu şekilde suluk gözü falan var. Bu şekilde bir çanta. İç falan zaten Carrefour videomda çok merak edenler varsa göstermiştim. Bence e, korona bitse bile yine de yedek olarak yanınıza bir adet maske almalıyız. Ben kolonya şu an evde kolonya da koyacağım yanıma. Çünkü gerçekten e, korona devrinde aşırı fazla bir kolonya kullandık. O yüzden bizim evde çok büyük. İki tane yedek maske koydum. Bunu buldum, bu kutuya koydum o yüzden. E, bence asıl önemli olanlar. Per e, <laughs> marka diyorum. E, böyle bir ıslak mendil koyacağım. Yanımıza bize hoca söyledi zaten ne getirmemiz gerektiğini. Yedek bir bir tane hani belki kullanırız diye defter koyacağım kareli. Bu şekilde ezan okuyor, hemen geliyorum. Arkadaşlar bence çantanızı okul çantası olarak büyük bir şey götürün, okulun ilk günü dahi olsa. Ee, ben öyle yapacağım. Ama yine de yanınıza bir poşet götürün çünkü çantanıza çok fazla ağırlık verilmiş, vermiş olacaksınız ve çantanız buna dayanamayabilir. O yüzden ben yanıma yedek bir çanta yine de götüreceğim. Ay, yedek bir poşet. Birazını elimde, birazını çantamda tutarım. Dediğim gibi böyle kareli bir defter aldım yanıma. Onun haricinde başka böyle çok sıradan bir kalemlik. Şu şekilde içindekiler böyle normal iki tane kurşun, iki tane çıtlı kalem, iki tane kurşun kalem, bir tane kırmızı kalem, bir tane kalem tıraş, bir tane silgi. Bunu açarım. Okulda bir tane de sıfır yedi uç. Kamerada gözükler mi bilmiyorum. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar biz yeni ayakkabı almıştık. Bunu dün giydim. Biraz kirlendi. Onu temizleme videosu falan bir şeyler isterseniz yorumlara yazın. Sonra çekerim. Ayakkabılarım da Air Jordan. Nike Air Jordan beyaz. Birazdan temizleyeceğim ama videosunu çekmem büyük ihtimalle. Okuma kitabı. Bu şekilde. Bunu ben pek koymanızı tercih etmiyorum. Ne bileyim. Koyabilirsiniz. Canınız sıkılınca okumak yerine bence arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Ben bunu büyük ihtimalle okumayacağım ama yine de çantamı koyayım, ne olur ne olmaz. Çünkü bizim öğretmenimiz söylemiş, koyabilirsiniz.
Şimdi gelelim benim e, istediğim şeylere. Bunlar kesin değil de yani koymanız gereken şeylerden. Benim koyacağım, yani bunların hepsini çok koymayacağım tabii ki. Parfümler. Yani parfüm falan koyarım. E, bunu kesinlikle koyacağım, deodorant. Bir de parfüm koyarım yani. Bunu da şöyle açayım. Burada. Bunu koymam büyük ihtimalle. Denizli garip olanı koyarım. Bunu çünkü ben okulda çok ağır bir koku olur. Bu da biraz ağır ama yine de bunların ikisini koyabilirim çantama. Bunları ben seçtim. Siz koymak zorunda değilsiniz. Burada <laughs> bunu da ben seçiyorum. Bunu belki okulun ilk günü götürmem ama bilmiyorum. Devasa bir kalemlik. Bunun da kalemde ne var videosu çekebilirim. İçine bakarsanız bayağı dolu. Altlarda falan çok fazla şey koydum. Kalemde ne var videosunda bunu da gösteririm. Canım sıkılmamak için, canım sıkınca oynamak için biraz popit alayım. Belki bunu da koymam, bilmiyorum. Ve de son olarak bir el kremi arkadaşlar. El kremi koyacağım. Şimdi bunları çantama dolduracağım. Ondan sonra bir de kusura bakmayın kardeşim sesi. Ben bunu alacağım. Böyle istediğiniz koyabilirsiniz. Ben bunu koyacağım. Koymak zorunda değil. Rolon falan da koyabilirsiniz. Ben büyük ihtimal koyarım. Bilemiyorum. Yanıma suluktur, dezenfektan gibi şeyler de alacağım. Bu şekilde. Ee, şimdi videom bu kadar. <laughs> Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.